Evet dostlar, dünyanın merkezindeki adam neredeyiz? Dünyanın merkezi Yuvacık'tayız. Hepinize saygılar, sevgiler, muhabbetler olsun. Yuvacık'ın güzelliklerini şöyle bir kameramanımıza, kuzenim Zeynep Akkaya'ya şöyle bir çektirelim. Evet, bu güzel balkonun şaheseri Hülya Akkaya. Onun çiçeklerini sizlere göstereceğim. Tabii ki bizimkiler kadar böyle çok çok olmadıkları için daha güzel bakılmışlar. Çünkü bizlerde yüzlerce çiçek var. Hepsini gübrelemesi, bakımı, ilaçlanması ömrümüzden ömür gidiyor ama <clears throat> karşılığını çok da güzel alıyoruz, görüyoruz. Evet, benim en sevdiğim Akdeniz ve Ege'lerin vazgeçilmezi Begonvil burada kalmış. Pek açmamış ama fazla güneş görmediğinden ya da çok fazla sulandığından kaynaklanıyor olabilir. Ve azot, fosfor gübresi açısından zengin bir gübreyle gübrelenirse pes pembe güzelliğini savurur. Ortanca ekmiş buraya bir tane. O da sıcağa yenik düşmüş. Gölgeyi ve geniş bir saksıyı sever. Burada da değişik bir tür aloe vera var. Böyle yaralandığımızda, ellerimiz yandığında, cildimizin güzelleşmesini istediğimizde kullandığımız, jelini kullandığımız aloe veramız var. Her evde bulunması gereken aloe vera. Bu çiçeğin ismini ben hep unutuyorum artık. Kara göz mü? Fatma göz mü? Bir şey deniliyor ama bilmiyorum. Burada krizantem dediğimiz yıldız çiçeği var. Hani soğanlı bir tür. Bodur olanı. Daha böyle büyükleri oluyor, kocaman kocaman. Burada da yine özel bir tür sardunya var. Nar çiçeği renginde ve yerini de sevmiş. Hemen buraya gelelim. Şöyle bir karanfil. Evet, çok yıllık bir bitkidir. Güzel bakılırsa daha da coşar, çoğalır. Yer minesi. Evet, fuşya pembe. Fuşya pembe küpeli çiçeğinden gelen bir isimmiş. Küpe çiçeğinin ismiymiş. Bu renge adledilmiş daha sonradan. Çünkü biz küçükken yani ne derdik buna? Çingene pembe derdik. Ve ben duyduğumda demiştim ki çingene pembe, çingene pembesi Avrupa'ya iyileşmiş. Ne kadar güzel bir isim konmuş. Fuşya. Yine bir burada turuncu galiba sanırım. Evet, yavru ağzı bir sardunya var. Çok da güzel açmış. Yavru ağzı ve beyaz kırcıllı olmuş. Yine burada neydi ya? Çok hızlı anlattığım için unutabiliyorum. Kalonşa. Acaba hangi renk? Yine dikenler tacı var. Bunun da bir hikayesi var. Böyle birisinden hiçbir şey çalmam ama çiçek çalarım dostlar. Şöyle küçük bir dal ama şu kadarcık bir dal çalmıştık. Bu hale gelmiş dostlar.
Çalıp halama vermiştim. Yine karagöz sardunya var burada. Yine bunlar mevsimini yitirdiği için böyle tek tek açıyorlar. Yani çiçekler de insanlar gibi enerji topluyorlar dostlar. Kışın dinlenişe geçiyorlar. Yazın o topladıkları enerjiyi çiçeğe veriyorlar. Yaz bitmek üzere hemen hemen. O yüzden çiçekler böyle canlılığını yitirmiş durumda. Daha böyle solgun açıyorlar ama gübrelendikleri zaman yine aynı canlılığı verebiliyor dostlar. İki tane var. Biri açık ve biri koyu tür. Burada da yılbaşı çiçeği var. Paskalya dediğimiz iki tür. Hangi kırmızı büyük ihtimalle, bir de pembedir. Burada da leş kaktüsü diyoruz. Böyle yıldız yıldız açıyor. Onlara geçelim. Burada da yeğenimin bir civcivsi var. Normalde tek olmaz onun. O böyle çok çok böyle ister. Tek kalmış. İnşallah buna da bir eş bulunur, değil mi? Evet, videoyu burada kapatalım. Üst balkona da çıkalım. Orada da sebzeler falan var.
Napoli'de her zaman kazanmaktan daha çok yürek ve ruh ön plana çıkmıştır. Tabii Maradona ve onun estetik mirası. Bu gerçeği anlayan ve hayata geçiren 64 yaşındaki Spalletti konuyu şöyle özetliyor. Sadece
Evet dostlar, evin içerisinde böyle bodozlama bir dalış yaptık ama burada da güzel çiçekler var. Onları da sizlere çekmek istiyorum. Halamın yıllardan beri hayran olduğu tek çiçektir orkide. Orkideler artık açmışlar, sönmüşler, dinlenişe, dinlenmeye geçmişler. Ve ben ona bir kür tarif etmiştim. İnşallah onu yaparsa 3 tane sarımsağı rondoda çekip bir gece suda bekletip 1 litre suda bekletip onunla bunları sularsa bunlar hiçbir zaman çiçeksiz kalmaz dostlar. Sürekli çiçek açarlar. Sürekli ama. Biri biter, biri açar. Biri biter, biri açar. Baksana kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normalde çiçekleri saymam ama orkide farklı bir şey dostlar. Şöyle yavaş gelelim. Ortada bir aranjman var. Kaktüs aranjmanı. Ben böyle aranjman kaktüsleri pek sevmiyorum. Çünkü çiçek sizin koyduğunuz yeri sevmez. Yani burada güzel durdu, buraya koyayım dediğinizde olmuyor dostlar. Işık ve rüzgar ortamını bildiğiniz zaman, yaşam alanını bildiğiniz zaman onun beğeneceği bir ortam çiçeğe bırakmanız gerekiyor. Yani nerede coşar, nerede güzel olur. Burada yuka var, bir salon çiçeği var. Galiba oğlundan almıştı alt kattan, bir dal kırıp ekmişti ve tutmuştu. Yuka hemen tutan bir çiçek, salon çiçeği. Yağlı begonya var, böyle ağaç tür olanı yüksek.
Ve Dieffenbachia çiçeği. Bunun zehirli olduğu söyleniyor dostlar. Yani küçük çocuklar şöyle mıncalayıp suyun ağzına getirdiği zaman ölebiliyor. Kediler ve köpekler evde beslendiği zaman kesinlikle gidip de mıncalanmamalı. Çocuklardan uzak tutulması gereken bir bitki. Burada bir süt kaktüsü var. Afrika kaktüsü. Bu kaktüsün boyu böyle gidiyor da gidiyor normalde. Çok da sevdiğim bir tür. İçerisine ponza taşı konmuş şey. Çok güzel durmuş. Menekşeler. Ne deniyordu ona? Peygamber kılıcı. Yanları çizgili olan peygamber kılıcı. Burada da kurdale çiçeği var. Yani fiyonk çiçeği de denilebiliyor. Bunu böyle sarkan saksıya ekildiği zaman daha hoş ve daha güzel duruyor. Çok hızlı büyüyen ve çok kolay tutan bir bitki dostlar. Ev içi turumuzu bitirdik. Evet dostlar, merdivenlerden yukarı yavaş yavaş çıkıyorum. Kafamı bir sola ve sağa kaldırdığımda görmüş olduğum <coughs> manzaraya bakar mısınız? Parlak Mustafa dediğimiz çok güzel bir yere konumlandırılmış. Böyle deprem meprem olursa kafaya iner yalnız. Hemen burada Cimbom Galatasaray. Evde oğlan çocuklarının yani erkeklerin olduğu ne kadar belli değil mi? Burada telgraf çiçeği, onu da güzel bir yere konumlandırmış. Böyle yavaş yavaş gidelim. Ve evet, kitap, kitap aşktır. Kitapsız hiçbir şey olmaz. Kitap neydi? Hep sorduğum sorulardan bir tanesi. İlk kitap Kur'an-ı Kerim'di değil mi? Sayfalar kapak kapak haline getirip içerisine sayfa konulmuş. İlk kitap örneği diyelim. Bütün kitaplar ondan çoğalmış, ondan doğal çoğalmış, artmış diyelim. Nereden girelim? Buradan girelim. Evet. Yuvacık'ın eşsiz güzelliğini gözler önüne seren muhteşem bir dairedeyiz dostlar. Büyük bir evdeyiz dostlar. Şöyle bir etrafı çekelim öncesinde. Evet, bu taraf İzmit, ta Körfez'e kadar gidiyor. Burası da Yuvacık diye gidiyor. İşte Hamza Dağı, Cingal'ın Tepe, arkası Eğretiköy, onun üstü Aytepe. Öyle öyle gidiyor. Pamukova, İznik'e kadar, Bursa'ya kadar gidiyor dostlar. Turistik bir bölge olduğu için Yuvacık. Hemen gelelim buraya, salatalıklar ekilmiş. Evet, köy kökenli olduğumuz için, bizim sülale köyü çok sevdiği için boruları yan kesip yap. Güzel bir fikir de olmuş. Yan kesip de yapılmış. Çilekler var burada. Artık vermişler, vermişler. Miladını doldurmuşlar. Yenen yenmiş. Hiç Kenan abin çağrılmamış. <laughs> Yine burada salatalık var ve domatesler. Görüyorsunuz sırık domatesler. Yapınca oluyor. Bir apartman dairesinde bile yapılabiliyor. Ay çekirdeği. Aa, bunu ben yollamıştım sanırım. Evet, tatlı kabağı mı bu, patlıcan mı? Pek kestir. Patlıcan büyük ihtimalle. Evet.
Evet, bu çiçeğin ne olduğunu çözemedim ama bu sukulent türü. Yerini de bulmuş, sevmiş maydanoz. Hayatta hayır diyemeyeceğim bitkilerden bir tanesi. Hemen koparıp çiğnerim ve biber fideleri var burada. Daha fidedeler. Galiba acı biber ha, var. Üzerinde de var. Bakın. Kapanışı yapacağız birazdan ama bu güzel manzaradan kendimizi alamıyoruz. Bakar mısın? Şöyle bir yaklaş, yaklaş, yaklaş. Böyle Yuvacık'a zirveden bakmak efsane değil mi? Evet dostlar, dualarla duadan ulaştığı o güzel Yüce Mevla'ya emanetsiniz. Bizler varken sizler çiçeksiz ve huzursuz kalmazsınız inşallah. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi koşun YouTube'a, en yakın zamanda yayınlayacağım.